Merhaba arkadaşlar. Aşk kanalımızın değerli izleyicileri. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlanda günden itibaren konusu bir başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından beğenilen tam bir başarmış Sevilen dizimizin başarılı Sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım arkadaşlar. Umarım topladığım karelerini hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizlerde diziyle ilgili Sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilgi haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza mutlaka izlemezsiniz arkadaşlar kanalımda videolarımı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar İyi varsınız değerli izleyiciler İçer zaman bizimlesiniz sizleri çok ama çok seviyoruz